Milli Eğitim projelerimizin lansman törenine öncelikle hoş geldiniz diyorum.
Şanlıurfa Valiliği Fırat'ın çocuklarına eğitim öğretim alanında sunulan fırsatların anlatıldığı tanıtım toplantısı düzenledi.
Eğitimsiz bir toplum bir ulusların çöküşüdür. Çöküşüdür. Dolayısıyla biz her alandan belki tasarruf ederiz. Her alandan önceliklerimizi belki e, azaltabiliriz. Ama eğitim konusunda hep söylüyorum, eğitim olmazsa olmazımız. Ajandamızın en başında budur.
Mehmet Akif İnan Konferans Salonu'nda düzenlenen programa Şanlıurfa Valisi Salih Ayhan, Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Ahmet Kaytan, İl Milli Eğitim Müdürü Fevzi Kurt, siyasi parti temsilcileri, kamu kurum müdürleri ve çok sayıda davetli katılım sağladı.
Her türlü olayı, gerek sosyal bir olayı, gerek adli bir olayı, gerek idari bir olayı, gerek toplumsal bir olayı analiz ederken en sonunda çıktığımız nokta şu diyoruz. Bunun sonu eğitimsizlikten kaynaklanıyor. Yani sağlıkta sıkıntımız varsa eğitimde, ulaştırmada sıkıntı varsa eğitimden kaynaklanıyor. Eğitim dinamiklerimizin arzu ettiğimiz şekilde dönme, dönmüyorsa çarklarımız eğitimden, eğitimsizlikten, öğretimsizlikten kaynaklanıyor. Dolayısıyla amasız, fakatsız, lakinsiz bir şehrin bütün duygularının, bütün heyecanının merkezi eğitim olması lazım.
Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından programa katılan çocuklar büyüklere kitap hediye etti.
Başöğretmen Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yeni bir nesil yetiştirmenin sorumlusu olan öğretmenlerimize seslenirken söylediği eğitimdir ki bir milleti ya özgür, bağımsız, şanlı ve yüksek kılar ya da esaret ve sefalete terk eder diyor. Bu nedenle Cumhuriyet sizden fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesiller yetiştirmenizi bekliyor diyor.
Programda kitap okuma etkinliğinin ardından protokol konuşmaları gerçekleşti.
Eğitimsiz bir milletin başına gelebilecek tek şey esaret ve sefalettir. Maalesef bunu pek çok ülkelerde görebiliyoruz. Ya, ya niteliksiz bir eğitimin sonucu ne olabilir? Yani burada gördüğümüz eğitimsiz bir toplum esaret ve sefalet altında ama niteliksiz toplumda, niteliksiz eğitim gören toplumlardaki durum nedir? Bunu Güney Afrika'da bir üniversitenin girişindeki şu sözlerde saklı. Diyor ki bir ülkeyi yok etmek için o ülkeye atom bombası ya da füzelerle saldırmak zorunda değilsiniz. Bunun için eğitim kalitesinin niteliğinin düşürülmesi ve sınavlarda kopya çekilmesine müsaade edilmesi yeterlidir.
Program fotoğraf çekimiyle sonlandı.